Sultanım, yakında bir han var. Sabret, az kaldı.
Destur! Sultan Cihangir Hazretleri.
Ey ahali, yetişin, sultanımız ölüyor.
Yaslanın bana sultanım. Şöyle sultanım. Az kaldı sultanım. Az kaldı sultanım, dayanın. Yavaş, yavaş sultanımı incitmeyin. Şöyle yatıralım. Şöyle yatıralım sultanımızı.
Hancı, yok mu sultanımıza olacak bir şifa?
Hemen getiriyorum paşam, hemen, hemen. Sultanda tık yok. Bir de şu şifalı baharatları deneyelim. Biraz bundan koyalım, biraz da bundan koyalım, biraz da şundan koyalım. Şifacıyı hancıdan bulalım. Şöyle buyurun sultanım. Neden olmadı acaba? Ulan kelle gitmese bari. Ha, ne yapsak, ne yapsak? Ha, buldum.
Hancı, hancı! Yağmur da başladı. Bulamadın mı şifayı?
Tez sultanımızı alın içeriye, derman olmaya geliyorum.
Gazi çiğ köfte her derde devadır. Gazi çiğ köfte her derde devadır. Gazi çiğ köfte her derde devadır.
Nerede kaldı bu hancı?
Geldim paşam, geldim. Haydi bismillah. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. Haydi maşallah. Padişahım çok yaşa.
Ya Allah. Bu bana verdiğiniz nola ki?
Sultanım, derdinize derman olan köftelerin köftesi Gazi çiğ köfte.
Şimdi fermanımdır. Tüm cihana bu köfteden verile.
O halde ferman padişahımızındır.
Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa, kılıcın değsin aşağı.
Kılıcım değil, Gazi çiğ köfte gelsin aşka. Hücum!